Hesaplamaları yapan A P I'mizi oluşturduğumuza göre artık Postman'le bu A P I'mize istekler atabiliriz. Peki toplama, çıkarma, çarpma ve bölme endpointlerine istek atabilmek için nelere ihtiyacımız var? Postman'de ilk olarak istek atmak istediğimiz adresi belirtiriz. Adresimizi belirttikten sonra kabul edilen H T T P metot tipini seçeriz ve daha sonra son olarak istek atmak istediğimiz endpoint'in, yani uç noktanın kabul ettiği nesneyi payload'da göndeririz. Sırasıyla toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri için Postman'le atmış olduğum istekleri görüyorsunuz. O zaman hadi beraber Postman'in diğer özelliklerine bakalım. Şu an için Postman'de dört farklı istek oluşturmuş olabiliriz. Ve şu an için bunu yönetmemiz çok da zor değil aslında. Ama daha büyük projelerle çalıştığımızda ve bu isteklerin sayısı arttığında bunları yönetmek gittikçe zorlaşır. Bu istekleri işlevlerine göre veya amaçlarına göre gruplara ayırabiliriz. Bunun için de koleksiyonları kullanabiliriz. Ve hatta koleksiyonlar altında klasörler oluşturarak daha da organize bir hale getirebiliriz. DeğişkenTanımlama. Kod yazarken bir sürü değişken tanımlamıştık. Peki Postman'de de sürekli adresi değiştirmek yerine değişkenler oluşturabilir miyiz? Ve bunu parametrize hale getirebilir miyiz? Postman'de de değişkenleri kullanarak istediğimiz şekilde parametrize hale getirebiliriz. Bunun dışında farklı ortamlarda çalışmaktan bahsetmiştik. Yani dev ortamında, test ortamında, acceptance ortamında, production ortamında çalışmaktan bahsetmiştik. Peki farklı ortamlarda Postman'le nasıl çalışabiliriz? Yine aynı şekilde değişkenleri kullanarak bunu yapabiliriz aslında. Veya Postman'de environment oluşturarak farklı ortamlarda çalışabiliriz. A P I'mizi oluşturduk, kodumuzu yazdık, isteklerimizi oluşturduk Postman'de. Peki bunun testlerini nasıl yazabiliriz? Postman'de JavaScript'i kullanarak testlerimizi yapabiliriz.